Ben kedilerin mucizevi şekilde insanları iyileştirme gücüne sahip olduklarına inanıyorum. Gerçekten öyleler. Mesela Ezo birkaç gündür benimle daha. Gerçekten bu birkaç günde hiçbir olumsuz düşünce aklımda yer etmedi. Varsa da hepsi yok oldu. Çok enteresan ya. Kedilerin enerjisi bize iyi geliyor. Ben buna inanıyorum. Değil mi Ezo? İyi geliyor değil mi enerjin? Yani bütün negatif enerjinizi alıyor. Çok güzel. Değil mi Ezo? Alıyorsun bütün negatif enerjimi. Biliyorum. Evimde olduğu süre boyunca canım sıkılmadı. Kötü şeyler düşünmedim. Yani bunun sebebi Ezo'ya bakma sorumluluğu da olabilir. Ama kediler gerçekten mucizevi canlılar. Değil mi Ezo? Çok güzel ya. Çok acayip bir his. Daha önce kedi beslemeyenler bunu anlamaz. Köpekler de aynı şekilde ama kedilerin enerjisi bir tık daha farklı galiba. Evinizdeki bütün negatif enerjiyi temizliyor. Ki Mısır'da kediler çok değerliymiş. Mısır tarihinde. Onların kutsal canlılar olduğuna inanılırmış. Ki birçok inanışta kediler kutsaldır. Müslümanlıkta da öyle. Evde beslenilebilecek nadir hayvanlardan olduğu söylenir. Yani Peygamberimizin hayvanlara olan sevgisini tartışamayız tabii ki ama en çok kediyi sevdiğini söyleyebilirim. Benim haddime mi bilmiyorum ama ben öyle düşünüyorum. Öyle biliyorum. Değil mi Ezo? Kulaklara bak şunun kulaklara. Bir de Ezo'yu çirkin bulanlar var. Hiçbir canlı çirkin değil. Hiçbir canlı. Eğer siz bir hayvanı tipine göre seviyorsanız, rengine göre, cinsiyetine göre, bu da birazcık hayvanları, canlıları sevmenin ruhuna aykırı. Ben öyle düşünüyorum. Sonuçta eşya değil, bu bir canlı. O bu renkte olmayı, bu şekilde olmayı bu canlılar seçmedi. Değil mi Ezo? Bak bakayım bana. Çok güzel ya. Beni anlıyorsun değil mi? Ben eminim beni anladığına. İyi ki varsın. İyi ki geldin Ezo. Ezo son kez bak bakalım. Videoyu kapatalım.
Ezo, bak bakayım buraya. Çok güzel. Allah'ım şunun güzelliğine bak. Şu tüylerin, şu dokunun, şu renklerin, şu yatışın güzelliğine bak. Allah'ım ısıracağım şimdi. Değil mi? Biraz hırpalayarak seviyorum. Kızıyor. Hadi iyi geceler sana Ezo. Ve evinde kedisiyle uyuyan herkese iyi geceler.